Önce ayağı söküyoruz. Evet, şurada 4 vidayı sökmek gerekiyor. Şurada bir kilit var. Kilidi açacağız. Açmak için ok tarafına doğru çeviriyoruz. Sağ tarafa doğru çeviriyorum. Evet, burası attı şu şekilde. Takarken tekrar geri alacağız onu. DVD. Şimdi şu ekran kablosu. Bu da muhtemelen hoparlör için. Her neyse, biz şu RAM'i artıracağız. Bir de SSD takacağız. SSD'miz M2 SSD. Yuva şurada. Boyutları var. Yani kısa olanı şuraya kadar geliyor. Bunun bir uzunu daha var. Uzun da şuraya kadar geliyor. Kısasından, pardon, ters takıyoruz. Şöyle şimdi onu oraya vidalamam gerekiyor. Şöyle çok dibe kadar yapmıyoruz onu. Orta bir kararda gergin olacak şekilde, tamam. Şimdi tekrar geri takıyoruz ekranımızı. Önce şu üst tarafı takıyorum. Tabii şurayı ayarlamak gerekiyor. Şurayı çekelim tekrar. Şurayı tekrar geri alacağız. Şu mandal gibi bir şey. Geri aldık.
Bunu niye anlattım? Çünkü ben sökerken başka bir tane sökmüştüm. Ekranı kırmışım, farkında değilim. Yani şu sökme olaylarında şuralardan baskı fazla yaptım galiba. Ekran kırıldı. Dolayısıyla çok baskı yapmadan elimizdeki malzemeleri daha sağlıklı kullanarak yapsak daha iyi olur. Aynı şekilde vidalarımızı takıyoruz, ayaklarımızı takıyoruz. Tamam.